Şu, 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 Şuşu'nun Hikayeleri.
Çocuklar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi can dostum Safari ile tanıştırmak istiyorum. Safari, bugünkü hikayemiz ne biliyor musun? İsmi Tilkinin Kurnazlığı. Hadi hazırsak başlayalım, tamam mı Safari? Çocuklar ne oldu biliyor musunuz? Safari dışarı kaçtı, yaramazlık yaptı, arkadaşlarıyla olmayı tercih etti. Ben de içeri geldim, şimdi size Tilkinin Kurnazlığı isminde bir hikaye okuyacağım. Hazırsanız başlayalım. Bir gün hayvanların kralı aslan sarayında oturmuş. Kendi kendine düşünüyormuş. Ben hayvanların kralıyım. Peki ama bu hayvanlar kimlerdir? Hiçbirini tanımıyorum ki. Hepsini çağırayım, hem onları tanır hem de ne yaptıklarını öğrenirim demiş. Ormanın her yerine haber göndermiş. Sarayın önünde toplanan hayvanlar sırayla kralın huzuruna çıkacaklarmış. İlk önce içeriye ayı girmiş. Sarayın pis koktuğunu fark edince hemen burnunu tıkamış. Iy demiş, ne kadar pis kokuyor burası. Her taraf leş gibi. Kokudan bayılacağım neredeyse. Aslan ayının bu şekilde davranmasına çok sinirlenmiş. Ya, ya demiş, demek benim bu güzel sarayımı beğenmedin. Bunun üzerine ayıyı ormandan kov- kovmuş. Ayıdan sonra aslanın huzuruna maymun çıkmış. Ayının başına gelenleri öğrenince ne yapacağını şaşırmış. Kendini kurtarmak için şöyle demiş. Oo, burası da pek güzel. Her yer mis gibi kokuyor. Hiçbir yer bu kadar temiz olamaz. Aslan, ne kadar da abarttın maymun. Cennet mi sandın burayı? Bu kadar da olmaz demiş. Maymunu da hemen ormanından kovmuş. Sonra içeriye tilki girmiş. Ayıyla maymunun durumunu öğrenince hemen bir kurnazlık düşünmüş. Aslan sormuş, sarayımı beğendin mi tilki? Etraf nasıl? Kötü koku falan var mı? Kralım, uzun zamandan beri rahatsızım. Nezle olmuşum. Hiç koku almıyorum. Buranın nasıl koktuğunu bilemeyeceğim diyerek aslanı rahatlatmış. Böyle bir kurnazlık yaparak hem kendini hem de diğer hayvanları kurtarmış. Çocuklar, hikayemi beğendiniz mi? Çocuklar, abone olmayı unutmuyorsunuz. Arkadaşlarınıza da tavsiye ediyorsunuz, tamam mı? Kişi sayısını arttırmamız lazım. Daha güzel hikayelerde yeniden birlikte olalım. Hepinizi kocaman öpüyorum.